S dört yüzler Samsun çevresinde Sinop'a nakliye edilirken böyle görüntülendi. S dört yüzler test atışı için Sinop'a gönderildi. Geçtiğimiz yıl alınan ancak bir türlü aktif hale getirilemeyen S dört yüz hava savunma sistemleri Sinop'a gönderilirken, Samsun'da görüntülendi. Türkiye'nin Rusya'dan satın aldığı, ancak Amerika Birleşik Devletleri, A B D ve NATO'nun tepkisi sebebiyle aktifleştirmediği S dört yüz hava savunma sistemi için geri sayıma
Geçildi.
Öncelik derecesi çok acele olan atış testi, beş ila on altı Ekim arasında Sinop'ta yapılacak. Test için S dört yüzler yola çıktı. Hava savunma sisteminin yüklü olduğu araçlar Samsun'dan geçerken görüntülendi. on adet hedef uçak sistemin intikali ve test atışında kullanılacak. on adet B A N S H E E hedef uçak nakli için izin verildiği belirtildi. İzin için yapılan açıklamada ise şu ifadeler yer aldı: S dört yüz silah sisteminin angajman yeteneği, sisteme ait radarların tespit ve takip yeteneği, muhabere sistemi yetenekleri ile atış ve komut kontrol yeteneklerinin kontrolünün sağlanması amacıyla beş ila on altı Ekim iki bin yirmi tarihleri arasında Sinop atış alanında S dört yüz silah sistemi deneme atışlarının icra edilmesi planlanmaktadır. Denildi. Bu tarz haberlerin devamı için T V H B R'ye abone olup beğeni göndermeyi unutmayın.